Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zehirli jelibon yeme oyununu oynayacağız. Biliyorsunuz ki Mira ile oynamıştım. Esila senle oynadın mı? Esila ile de oynayacağım şimdi birlikte. Şimdi o zaman dön.
Başlayalım.
<laughs> Evet, dön. Dönüyoruz.
Evet. Sıra Esila, sen de dönebilirsin. Kardelen dön.
Arkadaşlar, cevaplarınızı bekliyorum. Hangisi?
Tamam.
Seçtim, dönebilirsin.
Tamam, dönün. Şimdi ilk kim başlamak istiyor?
Kardelen.
Tamam, Kardelen seçebilirsiniz. Buyurun.
Güvenli.
<laughs> Seçiyor Esila.
Güvenli.
Güvenli.
Çok korktum.
Seç.
Zehirli.
Zehirli.
Değil.
Aa, değil. He, evet, tamam, değil, doğru.
Sen de Esila'ya göre şey yapıyorsun.
Yo, ben biliyorum şu an. Karıştırdım ben de. Güven. Güvendesin. Evet. Ne yapıyorsunuz? Seç.
Yalnız bu jelibonun ne oluyor böyle?
Jelibon.
Güvenli.
Güvenli. Şöyle. Aynı şeyi seçmediniz galiba.
Acaba güvenli.
Güvenli.
Aynı şeyi mi seçtiniz acaba?
Zehirli.
Zehirli artık yani, bir zahmet.
Bu da benimkisiydi.
Evet, bu da Kardelen'in sona kaldı.
Zehirli dedin ama yemedim. O yüzden yemeyeceğim.
<laughs> Zehirli olduğu için.
<laughs> Zehirli yemeden söyledi arkadaşlar. Niye inanayım ona?
Evet arkadaşlar, Kardelen'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.